Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi beş yılının Eylül ayında toplam altı kitabın inceleme videosunu kanalımda paylaştım. Normalde daha fazla okudum ancak altı kitabı paylaştığım için toplu bir video yapacağım şimdi. Bu kitapları sayarak başlayalım. bir. Ahmet Erhan, Burada Gömülüdür birinci cilt. iki. Çağan Irmak, Gözümden Deliler Taştı. üç. Marquez, Benim Hüzünlü Orospularım. dört. Güldüren Aytaç, Sesin Dağın Ardında. beş. Mustafa Köneçoğlu, Dünya Hatırası. altı. Rıdvan Hatun, Billur Örüntüler. Sevgili arkadaşlar, bu altı kitap toplam bin doksan beş sayfa yapmaktadır. Şimdi sizleri bu altı kitabın incelemesiyle baş başa bırakıyor. İyi seyirler diliyorum. Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Ahmet Erhan imzalı Burada Gömülüdür birinci cilt.